Elazığ Gürdoğan Eğitim ve Danışmanlık Merkezi'nde bulunan Furkan Tunç isimli öğrencimiz abaküs üzerinde toplama çıkarma performansını sergileyecek bizlere. Evet Furkancığım, 15 yaz. Evet, 11 daha yaz. 11. Evet. Şimdi 15 sil. Evet. 12 yaz. 10, bir onluk. 2.
Çabuk ne oldu?
Evet, çok güzel. 11 sil bakalım. 11 sil.
10.
Evet. 15 yaz.
Dur, ayakkabım çıktı.
Evet, 15 yazalım. 15. Evet, 12 sil Furkan. 12 sil. 12.
2.
Bir sildik.
Bunu da
Evet. Sonucu söyleyebilir misin?
sonuç 5, 15.
Aferin sana. Tebrikler Furkan. Başarıların devamını diliyoruz.